Hepinize merhaba değerli akrep burçları. Şubat ayı kahve falı yorumunuzla sizlerle birlikteyiz. Fincanınıza, falınıza geçmeden önce sizlerden ricam öncelikle kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir de bilmenizi istediğim bir şey daha var. Ee, kanalımızda arkadaşlar denenmiş etkili aşk duaları, bolluk, bereket, rızık duaları, yıldız, yıldız yükseltmek için belli başlı tertipler kanalımızda videolar halinde yükleniyor arkadaşlar. Sizlerden ricamız o videolarımıza da göz atmanız arkadaşlar. Eğer e, bu konularda ihtiyacınız varsa videolar size kesinlikle yol gösterici olacaktır arkadaşlar. Müsaadenizle ben hemen lafı fazla uzatmadan fincanınızı kaldırıp falınıza başlayayım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, fincanınızı kaldırır kaldırmaz böyle ilk gözüme çarpan şey çok böyle karmaşık, sıkıntılı bir dönem yaşıyorsunuz. Sanki böyle uzakta gurbette birisi var da onu özlüyormuşsunuz gibi. Böyle ara ara haber alıyorsunuz, konuşuyorsunuz fakat sizin yanınızda, yanı başınızda olmayışı sizin böyle canınızı sıkıyor arkadaşlar. Ee, şey gibi düşünün. Pencereden güneşe bakıyorsunuz fakat dışarı çıkamıyormuşsunuz gibi. Kendinizi bu derece böyle e, sıkıntılı hissediyorsunuz. Psikolojik olarak yıpranmışsınız. Bir de arkadaşlar şöyle insanlar sizin etrafınızda toplanmış. Yani aslında isterseniz yalnız bir insan değilsiniz. Oldukça kalabalıksınız. Yani kalabalıksınız derken etrafınız e, insanlarla çevrili. Sizle sohbet etmek isteyen, sizle konuşmak isteyen insanlarla dolu. Fakat siz nedense e, etrafınıza böyle sivrisinekleri toplamışsınız. Yani sivrisinekleri de toplamışsınız derken size böyle zarar dokunacak ne kadar insan varsa sizin etrafınızda toplanmasına izin vermişsiniz. Aslında isterseniz bu yaşadığınız hayal kırıklıkları, kırgınlıklar, e, pişmanlıklar bu yüzden kaynaklanıyor. Çünkü etrafınızdaki insanlar sizden faydalanmak için yanınıza geliyor.
Bir de arkadaşlar e, bu söyleyeceğim şeyi özellikle e, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, doksana kadar doğumlu olan arkadaşlar için söylüyorum. Böyle geçmişinizde üç yıl önce, üç ya da dört yıl önce biriyle bir birliktelik yaşamışsınız. Çok da güzel gidiyormuş. Hatta bu birliktelik yaşadığınız kişi muhtemelen hava grubu burcu mensuplarından birisi olabilir. Bu e, esmer, hafif saçları ön kısmı açılmış bir erkek arkadaşlar. Şöyle fincanına figürlere baktığım zaman L harfi gözüküyor, H harfi gözüküyor, İ harfi var, R harfi var. Bu harflerden biri ya da tamamı bu kişinin adında ya da soyadında ya da tamamen her ikisinde de olabilir arkadaşlar. Ee, bu kişiden sebepsiz yere ayrılmışsınız. Daha doğrusu ayrılmışsınız değil, bu kişiye ihanet etmişsiniz, aldatmışsınız. Ee, ve bu kişinin ahı üzerinizde arkadaşlar. Bu kişi sizi böyle uzaktan uzağa takip ediyor ve gariptir ki e, sizin onu aldatmış olmanıza rağmen o size karşı hala iyi şeyler diliyor, iyi şeyler temenni ediyor. Hatta sizin için Allah'a dua ediyor. Bir de e, bu kişiyi sizin üstünüze salmak isteyen birileri var arkadaşlar. Yine sizin e, şu anki çevrenizden birileri bu kişiyle sizden ona laf götürüyor fakat ondan size laf getirmiyor. Yani örnek veriyorum ya, siz bugün bir mağazaya, alışveriş merkezine gezmeye gitmişsinizdir. O kişi size sizin e, gezmeye gittiğinizi gidip o üç yıl dört yıl önce ayrılmış olduğunuz insana gidip söylüyor. Amacı e, sizi küçük duruma düşürmek ve o kişiyi sizin üstünüze salarak e, sizin kötü bir gün geçirmenizi ya da böyle rezil olmanızı ister gibi bir hali var bu kişinin. Bu kişi sizin iş ortamınızda. E, ikinizin de ortak arkadaşı arkadaşlar. Bu kişi arkadaşlar iri yarı, uzun boylu, esmer, koca koca gözleri olan, kalın kaşları olan birisi.
Ee, etrafınızda böyle birisi varsa bu kişiye karşı dikkat edin. İsminde S harfi, R harfi, D harfi var arkadaşlar. Yani bu kişiye dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten sizin e, zor duruma düşmeniz için karşı tarafa sizin e, geçmişinizdeki insana laf taşıyor. Maalesef karşı taraftaki insan da sizi aslında isterseniz çok fazla umursamıyor. Umursamıyor derken size karşı kötü niyet beslemiyor. Size karşı böyle bir kötülük planı yok içerisinde. Ya siz dikkat edin arkadaşlar. Dolduruşa gelmeyin. Bu kişi artık karşı tarafın size karşı bir şey yapmamasından kaynaklı sizi o kişiye karşı doldurabilir. Arkadaşlar, şöyle bir bakıyorum. Maddi olarak sıkıntılarınız var arkadaşlar. Çünkü çok harcama yapmışsınız. Bu pandemi döneminde bu kadar harcamayı nasıl yaptınız hani bilemeyeceğim ama yani elbette ki bu hepiniz için söyleyemem bunu ama çoğunluk olarak fincanda çok harcamalardan kaynaklı maddi sıkıntılar gözüküyor arkadaşlar. Ee, hakkınızda çok konuşuluyor arkadaşlar. Yakında bu sizin kulağınıza gelebilir. Özellikle iş yerinizde çok konuşuluyorsunuz arkadaşlar ama e, bu dedikodu biraz sizin iffetinizle, namusunuzla alakalı. Yakında kulağınıza gelecektir arkadaşlar. Belki de birçoğunuzun kulağına gelmiş de olabilir. Uzaklardan birisiyle görüşüyorsunuz, telefonlaşıyorsunuz. Bu uzaklardan görüştüğünüz kişinin üzerinizde duası var arkadaşlar. Bu kişi kesinlikle anneniz değil ama anneniz kadar yakın birisi. Ee, bu kişinin çocuklarıyla ilgili bir de evin içerisinde e, bir yaşlı var. O yaşlıyla ilgili sıkıntıları var. Her telefon görüşmesinde size bu kişiden dert yanıyor arkadaşlar. Yani sizden akıl almaya çalışıyor. Ne yapabilirim, ne edebilirim gibisinden. Bu kişinin de hane içerisinde maddi sıkıntıları var ve e, sizin bu kişiye maddi bir yardım yapacağınız gözüküyor arkadaşlar.
Arkadaşlar e, tabağınızda da o geçmişinizde bıraktığınız, ihanet ettiğiniz insan çıkmış. O insanla yüzleşip özür dilemeniz gerekiyor. O insanın e, gönlünü almanız gerekiyor. Çünkü o insanın ahı gerçekten e, sizin şu anki ruh halinizi dahi etkiliyor. Elbette ki siz bunun farkında değilsinizdir. Üzerinizdeki ağırlık sizi etkiliyor. Arkadaşlar sesim kısılmaya başladı. O yüzden ben falı burada bitirmek üzereyim. Bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Çünkü gerçekten sesim çok kısılmaya başladı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.